Kolay gelsin.
Hocam çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için. Müsaadenizle birkaç sorum olacak.
Rica ederim.
Hemen ilk sorum bir vatandaş olarak ekonomik tabloyu sormak istiyorum. Ekonomik tabloyu nasıl buluyorsunuz? Ekonomik iyileşme bekliyor musunuz efendim?
Ekonomik tablo çok kötü şu anda. Ee, elli yaşındayım. Ee, Özal dönemini, on iki Eylül dönemini hatırlıyorum. Ee, doksan üç e, sonrası, Özal'dan sonraki dönemi, Ecevit döneminin krizini de hatırlıyorum. Ay, hiçbir zaman bu kadar berbat olmamıştı. Çok kötü.
Neye bağlıyorsunuz efendim? Yani neyimiz eksik koskocaman Türkiye?
Yönetemiyor hükümet. Hükümet krizi yönetemiyor. Net. Yani e, konuşuluyor ama e, e, hükümete koşulsuz destek veren yüzde otuzluk bir kesim var ve eleştirmiyorlar. Eleştirilmeyen hükümet çok rahatlıkla e, işlerini yapıyor. E, işlerini yaparken en ufak bir kaygı, bir sıkıntı, bir titreme, sonucunu düşünme gibi bir şey yok onlarda maalesef. Ve attıkları her adım daha kötüye götürüyor ülkeyi.
Bir partilisiniz, partinizin hatasını gördünüz. O hatayı söylememek o partiye en büyük ihanet değil mi sizce?
Hatayı söylemeden parti tutmak, takım tutmak gibi bir şeydir. Ben partiyi niye tutarım? Ben otuz yıllık öğretmenim. Ee, ülkeme bir şeyler katacağını düşündüğüm için tutarım. Eğer partim ülkeme bir şeyler katmıyorsa asla desteklemem. Ve şu anda desteklenecek halde değiller.
Bu tablo içerisinde kimileri efendim vatandaşın durumu iyi diyor. Bir vatandaş olarak siz durumu nasıl görüyorsunuz efendim?
Yalan söylüyorlar. Ben e, maaşımın e, onda biriyle eskiden arabanın deposunu doldururken şimdi üçte birini, e, dörtte birini e, depoya vermek zorundayım. E, pazardan e, boş dönmüyorduk eskiden. Maalesef şu anda pazara gittiğimiz zaman birçok şeyi almadan dönüyoruz.
Seçim. Tartışılan konuşulan konulardan birisi.
Hı hı, hı.
Yani erken seçim daha doğrusu. Erken seçim olur mu, olmalı mı, neler diyeceksiniz?
Şöyle, e, muhalefet erken seçim istiyor. Erken seçim olması lazım. E, hükümet erken seçim istemiyor. Bu şartlarda erken seçim zaten hükümetin işine gelmez. Rusya'dan bir destek bekliyor. Putin'den e, son bir e, bu se- maalesef o da gelmeyecek. Yani e, Putin güvenilir birisi olsaydı kendi kardeş halkını katletmezdi. Dolayısıyla Putin gibi insanlara bizim güvenmek yerine kendi ekonomik politikalarımızı e, çok iyi kurgulamamız lazım. E, insanın gözüne bakarak yorum yapan ekonomi bakanlarıyla bu iş olmaz.
Vatandaş olarak sandık başına gittiğinizde oyunuzun rengini ne belirleyecek ve sandık başında neleri hatırlayacaksınız?
Şimdi e, sandık başında e, Hatırlanacak birkaç e, gariban kesim var. E, başta e, bir milyon civarında K H K'lı var.
Kanuniyeti kararnamelerle mağdur olan insanlar.
Net. Mağdur edilen insanlar var. Resmi bankayla, resmi sendikalarla iş yapıp e, ortalıkta altı yıldır gezdirilen insanlar var. E Y T'liler var. beş milyon civarında. Ben E Y T'liyim. Ben aynı zamanda K H K'lıyım. Ben E Y T'liyim. Ee, ve ben işe girerken bana yirmi beş yıl sonra emekli olabilirsiniz dedi. Ben otuz yıllık öğretmenim ve emekli olamıyorum. Bu e, devletin iş akdi yaptığı insana yapmış olduğu sorumsuzluk, haksızlık ve sözünde durmamaktır.
Bir diğer konu ise efendim muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı günlerdir tartışılıyor, konuşuluyor. Herkese ayrı bir ses çıkıyor. Sizce muhalefet Cumhurbaşkanı adayını açıklamalı mı yoksa daha erken mi? Açıklarsa yıpratırlar mı?
Açıklanırsa yıpranır. Ee, yani Mansur Yavaş, e, Ekrem İmamoğlu'nun ismi geçiyor. Ee, Mansur Yavaş ülkücü kökenli bir insan. Doğuda alabilecek oylara bakılması lazım. Ne alabilir? Yani gelip Bakırköy'de Mansur Yavaş'la ilgili araştırma yaparsanız Mansur Yavaş yüzde altmış çıkar, yüzde yetmiş çıkar. Ama kapsamlı bir e, e, anket yapması lazım. El altından e, Millet İttifakı'nın bunu yaptırması lazım. E, yaptırmazsa da e, sürprizle karşılaşır.
Millet İttifakı dediğinizde Millet İttifakı'nı biraz umutlu görüyor musunuz bu seçimde?
Ya e, bir böyle bir birbirine sarılamıyorlar. Ya kardeşim, ortada bir çöplüğe dönmüş ülke var. Kurtarmak için bazı e, şeyleri, tabuları yıkın. Tamam kardeşim, biz varız. E, asgari teamüllerde biz birleşelim. Bu ülkenin ekonomik olarak kurtarılması için, göçmen sorununun yok edilmesi için, ekonomik krizin bitirilmesi için, terörün bitirilmesi için asgari koşullarda birleşelim, bir araya gelelim demesi lazım.
Bir Z kuşağından bahsediyoruz. Z kuşağının seçime yansıması etkisi ne olur efendim sizce?
Ee, şimdi öğretmen olarak Z kuşağını iyi tanıyorum. Şimdi Z kuşağı e, çok uyanık, eleştirel bir kuşak. Yani e, eski dönemi bilmiyor, şu anki dönemi biliyor ve rahatlıkla eleştirebiliyorlar. Çok kötü durumdayız. Yani gençler e, eğitim sisteminin paralelinde maalesef çok kültürel yetiştirilemiyorlar. Yani Z kuşağı da yüzde yüz e, ben güvenemiyorum. Evet, biz yetiştirdik. Eğitim sistemimiz çok iyi. Z kuşağı çok iyi hakkını arar diyemiyorum maalesef. Keşke diyebilsem.
Son olarak efendim ben soru sormayacağım. Diyeceğim ki mikrofon sizde. Eklemek istediğiniz veya ısrarla dile getirmek istediğiniz ne varsa buyurun efendim, söz hakkı sizin.
Ya milletin yüzü gülsün. Ya millet çok perişan halde. Ekonomik sıkıntı çok had safhada. Yani e, bu kadar büyük sıkıntılar varken e, E, popülist politikalarla, e, kağıda yazılmış şiirsel metinlerle milleti kandırmayalım. E, yüz şu bu hiçbir şeye bakmadan takım tutarı gibi parti tutan yüzde otuzluk kesim. Allah rızası için biraz baksın ya, şu ülke gerçeklerine bir baksın. Ben bunu diyorum.
Efendim çok teşekkür ederim vakit ayırdığınız için.
Rica ederim.
Müsaadenizle ilk sorumuz hepimiz yakında ilgilendiren ekonomi.
Evet.
Bir genç olarak, bir vatandaş olarak siz bir ekonomik iyileşme bekliyor musunuz? Ekonomik tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ekonomik düzelmeyi beklemiyorum. Şu ana kadar ülkemizde fiyatı zamlanan bir ürünün tekrar indiğini görmedik. Yani hükümetin değişmesi lazım kesinlikle, çok acil. Yoksa böyle gitmez. İnsanlar küsmüş, stokçular dolmuş. Yani bugün şu, şu poşet dolusu, içinde bir et falan da yok yani, bir kamera gösterir. iki yüz elli lira şu poşet. Eskiden iki yüz elli lira alışveriş için çuvallarla gidiyorduk. Şu an bak tek elimle kaldırabiliyorum, parmağımla. Ya ben umudum yok yani.
Buna rağmen bazı siyasetçiler efendim vatandaşın durumu iyi diyor. Vatandaşın durumu nasıl efendim?
Yani o vatandaşların durumu iyi ola, iyidir diyenler bankamatikten hazır para alanlardır. Yani durumu iyi, iyidir diyenler çıksın bir pazara gitsin, görelim onları. Onlar masa başında veyahut da ay başına gidip maaş çekenlerdir. Onun dışında bir gelsinler, gösterelim, pazara gidelim. Bugün biberin kilosu otuz lira, kırk lira.
Hocam Türkiye'den bahsediyorsunuz. Türkiye'de Türkiye Türkiye olacak, biber otuz kırk olacak, domates yirmi beş otuz olacak. Bunu neye bağlıyorsunuz? Nasıl oluyor bu iş?
Ya bunun işte üretim yok. Üretim yok, çiftçiye destek yok. Mazot aldı başını gidiyor. Böyle, hal böyle olunca normal yani.
Bir diğer tartışılan konulardan birisi seçim. Kimi diyor efendim seçim, erken seçim olmalı, kimi diyor efendim hayır zamanda olacak. Bir vatandaş olarak siz ne düşünüyorsunuz? Erken seçim olmalı mı?
Kesinlikle çok acil, hem de bir ay içerisinde seçim olması lazım. Önümüz bahar. Çok iyi olurdu. Yani artık yeter, insanlar bıktı gerçekten. Hani ben evlendim, hani Cumhurbaşkanı diyor ya üç çocuk. Yani ben Cumhurbaşkanı gitmeden çocuk yapmayı düşünmüyorum. Gerçekten altı aylık evliyim. Onun gitmesini bekliyorum. Ki inşallah da gider, artık kurtuluruz. Yani doları, altınları görüyorsun yani. İki sene önce evlenen bir insan Şimdi çok şükür ediyor yani. Yani ben şu an evlenen bir insan en az iki yüz bin lira borçla çıkıyor. E, bu da evliliğe yansıyor haliyle. E, çok zor.
Bir diğer tartışılan konulardan birisi efendim muhalefet Cumhurbaşkanı adayını neden açıklamıyor? Sizce muhalefet açıklamalı mı yoksa daha erken mi? Açıklanırsa yıpranır mı?
Yani şimdi İstanbul seçimlerinde de İmamoğlu son bir sene yanılmıyorsam açıklandı. E şimdi yani yavaş yavaş açıklanırsa insanlar ona göre bir tartar, ölçer, biçer. E, tabii ki e, yavaş yavaş açıklansın bence.
Abi ne diyorsa aynısı. Erken açıklamada sizce iktidar onu yıpratır mı?
Ya iktidar zaten hep yıpratmaya dayalı politikalar yapıyor. Ya artık halk yemiyor gerçekten. Artık biz bıktık zaten e, kutuplaşmadan. Zaten hani eskiden çıkardı bir marifetini söylerdi Cumhurbaşkanı. Bunu yaptık, şunu yaptık. Şimdi üç kelimesinden biri rakiplerini eleştiriyor. Yok işte böyle. E zaten yirmi yıldır sen gelmişsin. Hala hep C H P'yi eleştiriyor. Yok diğerlerini eleştiriyor. yirmi yıldır ülkeyi yöneten sensin.
Kutuplaşma dediniz de Türkiye'de biraz fazla mı kutuplaşma? O dil, siyaset dili çok mu keskin?
Baya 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 kutuplaşma oldu. Ya bendensin ya da teröristsin. Şu an böyle.
Peki bir insana öyle terörist demek bu kadar kolay mı?
Ya şu anki şu anki politikada çok kolay yani. Öyle. Onun işine geldiği gibi. İstediği insanı terörist yapabiliyor. Mesela H D P'lilere terörist diyor ama geçen Diyarbakır'da bir H D P'li AK Parti'ye geçti diye onu kahraman ilan etti. Böyle yani.
Peki gönlünüzde geçen bir isim var mı Cumhurbaşkanı adayı konusunda?
Yani benim gönlümden tabii ki Demirtaş geçiyor ama İmamoğlu da olsa oyumu veririm. Ama Mansur Yavaş'a biraz tedirgin bakıyorum.
Genç bir tespitti. Efendim son olarak ben soru sormayacağım. Diyeceğim mikrofon sizde olacak. Eklemek istediğiniz veya ısrarla dile getirmek istediğiniz ne varsa buyurun efendim.
Vallahi acil seçim istiyoruz. Acilen artık yeni yüzler görmek istiyoruz. Artık değişim şart. Çok teşekkür ediyorum.